Easy go.
Videolara nasıl alt yazı ekleriz onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıya güzel yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce mobizen uygulamasında biliyorsunuz nasıl videonun başına intro koyulur diye bir video çekmiştim. Onda mobizen uygulamasına şarkı ekleyebiliriz demiştim ve intro koyabiliriz demiştim. Onları da size gösterdim arkadaşlar. Ama o mobizen uygulamasında arkadaşlar hiç böyle altyazı yazamıyoruz. Peki nasıl yazacağız arkadaşlar? İşte cevabı. İlk önce Omlet Arcade'ye giriyoruz arkadaşlar. Zaten nasıl yayın açılır videomda da size bundan bahsettim arkadaşlar. Arkadaşlar bunda en altta arkadaşlar bir tane artı butonu var. O artı butonuna tıkladığımızda editör beta var. İlk önce mobizen uygulamasından bir video çekmemiz lazım. Bakın arkadaşlar ben de mobizen uygulamasından video çekiyorum. Bir videomuzu çektik mi arkadaşlar? Omlet Arcade'ye yüklüyoruz ve buradan editör beta diyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela bak şu arkadaşlar. Hemen bunun altında düzenle var. O düzenleyi tıkladığımızda böyle sol en üst köşede böyle kırıp alt yazı çıkartma resim. Mesela çıkartmaya tıkladım mı arkadaşlar bakın. Şöyle şuralara falan koyabilirim çıkartmaları. Şimdi de buradan gideyim. Alt yazı istiyorum mesela. Buraya şöyle sallayabilirim böyle alt yazıları falan. Sallayabilirim. Tamam derim. Bunu da böyle ayarlarım. Küçültebilirim arkadaşlar. Bu sizin eliniz arkadaşlar. Çünkü bu bir sizin videonuz arkadaşlar. Ve mobizen uygulamasından da arkadaşlar buna intro koyabiliriz. Sonra arkadaşlar sonra şarkı koyabiliriz. Arkadaşlar yani bir sürü şey yapabiliriz. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıya güzel yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Easy go.